Üç, iki, bir, başla.
Evet, bugünün anısına bir hediye tak.
Kaş'a bal getirmiştik, arıları getirdik. Bal şenliğinde merak ettiğim için çocuklarımla katılmak istedim.
Evet, sekiz.
Sene sekizincisi düzenlenen bal şenliğinde dört kez üst üste birinci oldum. Doğantaş'ta kendim arıcılıkla uğraşıyorum. Doğantaş'ımızın çam balı meşhurdur. Biz kendimiz elde ediyoruz, kendimiz üretiyoruz. Çam balından, doğaldır yani.
Doğantaş balı e, ilçemizin en önemli zenginliklerinden bir tanesi. Gerçekten Doğantaş'ın e, balı müthiş çünkü burada e, ciddi orman var e, ve buradan Basra'dan üretilen bu ballar gerçekten çok lezzetli oluyor ve e, bütün hemşerilerimiz bu balı çok seviyor. Tabii Türkiye'nin birçok yerinden e, bu balı tatmak isteyen, bu baldan almak isteyen e, vatandaşlarımız Doğantaş'a geliyor ya da Doğantaş balını tercih ediyor. Bizim de e, bu etkinliği, bu e, yöresel etkinliği e, devam ettirmemiz çok önemli. E, bu yıl sekizincisini yapıyoruz. E, Bal ve Hasat Festivali. E, gerçekten e, bu sene de yine e, balları hasat etmiş hemşerilerimiz. Biraz önce de tattık. Gerçekten çok lezzetli, e, çok e, kıymetli bir bal. Biz e, Türkiye'deki, dünyadaki bütün insanlarını, insanları Doğantaş balını yemeye ve tadmaya davet ediyoruz.
Tabii bu burada ağaçlarda bulunan basra e, bal üretimine gerçekten e, çok ciddi e, bir ivme kazandırıyor. Buradaki basra farklı bir şey e, ve e, arıların hızlı bir şekilde bal üretebilmesi ve lezzetli bal üretebilmesine e, vesile oluyor. O yüzden e, bu bölge, Doğantaş bölgesi e, bütün arıcılar tarafından tercih ediliyor. Burada e, hasatlar yapıldıktan sonra arılarını başka bölgelere götürüyorlar ama e, tabii burada bizim için önemli olan bu bölgenin e, korunması ve sürdürülebilir hale getirilmesi ve buradaki arıcılık faaliyetinin devam ettirilmesi, bu üretimin de gerçekten pazar bulması adına tanıtımının iyi yapılması. Biz de belediye olarak buradaki muhtarımıza, hemşerilerimize, üreticilerimize bu şekilde destek oluyoruz.